Amerika'nın Minneapolis kentinde yaşayan George Floyd'un gözaltına alınma sırasında bir polis tarafından öldürülmesiyle başlayan olaylar gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. 25 Mayıs'ta yaşanan olayda polis Derek Chauvin'in boğazına 9 dakika boyunca diziyle yaptığı baskı yüzünden hayatını kaybeden George Floyd'un sosyal medya platformu Twitter'da yayınlanan ve kısa sürede dünyanın dört bir yanına yayılan videosu halkı harekete geçirdi.
Everybody's here together, black, white, brown, everybody.
Polis Derek Chauvin'in Minneapolis'teki evinin önüne bırakılan pankartlarla başlayan eylemler gün geçtikçe büyümeye başladı. Amerika'nın neredeyse tamamına yayılan eylemlere dünyanın pek çok yerinden destek mesajları geldi. Irkçılığa karşı düzenlenen eylemlerin 3. gününde kentte sokağa çıkma yasağı ilan edilse de halk bu yasağa uymadı ve kalabalığın sayısı artmaya devam etti. Ancak birkaç gün içinde eylemlerin seyri değişti. Yağma, soygun ve kundaklama Amerikan sokaklarında yayılmaya başladı. Minneapolis Polis Departmanı da dahil olmak üzere birçok resmi ve özel kurum ateşe verildi. Birçok polis aracı kullanılamaz hale geldi. Barışçıl devam ettiği takdirde eylemleri desteklediğini belirten Başkan Donald Trump, Floyd ailesinin üzüntüsünü paylaştığını, Floyd'ların adalete, Minneapolis'in ise güvenliğe ihtiyacı olduğunu söyledi. 30 Mayıs'ta başkent Washington'da toplanan kalabalık Beyaz Saray'a yürüdü ve burada sert bir polis müdahalesiyle karşılaştı. Işıkları kapatılan Beyaz Saray kararırken, Başkan Trump'ın yer altındaki gizli bir sığınağa götürüldüğü iddia edildi. Amerika sokaklarında silahlı gruplar yağma yapmaya devam ederken, dükkanlarını korumak isteyen gruplar da silahlanmaya başladı. Amerikan halkının geçmişte verdiği siyah-beyaz savaşının bir benzeri olarak görülen bu olayların büyümemesi için hükümet yeni kararlar aldı. 1807 yılında çıkarılan isyan yasası, iç karışıklık durumlarında başkana askeri güç kullanmak da dahil olmak üzere birçok yetki veriyordu. Başkan Trump bu yasayı kullanacak mı soruları sorulurken, ulusal muhafızlar 13 eyalette sokağa indi. Polis güçlerinin yetersiz kaldığı yerlerde ulusal muhafızlar ve gizli servis çalışanları müdahalede bulunurken olayların şiddeti ise gitgide artıyor. Bazı eyaletlerde güvenlik güçleri ve halk arasında olumlu gelişmeler yaşansa da genel tablo ile ilgili pek de iç açıcı yorumlar yapılamıyor.
Los Angeles'tan Miami'ye, Chicago'dan Philadelphia'ya kadar birçok eyalette gerçekleştirilen eylemler hız kesmeden devam ediyor. George Floyd'un öldürülüşünün üzerinden henüz 10 gün bile geçmemesine rağmen Amerika sokaklarındaki tansiyon giderek yükseliyor. Koronavirüsü en ağır şekilde yaşayan ve yaklaşık 2 milyon vakanın görüldüğü Amerika'da yaşanan bu eylemlerin başka nelere yol açacağı ise merak konusu.